El hacerul esvedu yeminullahi fil ardı. Orada Hacerü'l-Esved var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın sağ eli mesabesindedir buyuruyor. Hacılar gidince ellerini oraya koyuyor. Ya da uzaktan istilam ediyorlar. Peki bunun anlamı nedir? Hacerü'l-Esved bir ayetse bu ayeti nasıl okuyacağız? Neden ellerimizi kaldırıyoruz? Allah Teala bize, Peygamber Aleyhisselam bize manası olmayan bir ameli emreder mi? Haşa. O zaman bu anlamı nedir? Yani elini kaldırıyorsun sanki Allah'ın Azze ve Celle, tenzih ederek söylüyorum, onun eli olmaz. Ama sanki bir el var, sen de elini uzatıyorsun, musafaha ediyorsun. Bununla şunu söylüyorsun: Ya Rabbi, bu elimle bundan sonra faiz işlemleri yapmayacağım. Bu elimle sana isyan olan makaleler yazmayacağım. Ya Rab, bu elinle sana isyan edenleri alkışlamayacağım. Sana düşman olanları teyit etmeyeceğim. Senin şeriatına çağ dışı diyenlere elimle ben destek olmayacağım ya Rabbi. Hacerül Esved'e elini koyan bir Müslüman bundan sonra bu el harama değmeyecek, bir kadının eline değmeyecek eşimden başka. Ya Rab, sana söz veriyorum. Ayeti oku, evine döndüğün zaman bana isyan etme. Neden elini koydun? Neden istilam eyledin? Sahabe diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hacerül Esved'den gelirken, yani oradan Rükn-ü Araki'ye doğru giderken kapı var. Kapıyla Hacerül Esved arasına mültezem diyoruz. Aleyhissalatu vesselam Kabe-i Muazzama'nın içinden çıkınca yanağını oraya koyup öyle duruyor, öyle gözyaşı döküyor. Oradan geliyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ın gözü yaşlı. Yani Hacerül Esved'den Rükn-ü Araki'ye doğru gelecek. Kapı orada, hemen yanında. Bakıyor ki Ömer radıyallahu anh, küfre meydan okuyan, hicret ederken Mekkelilere eğer anasını evlatsız, çocuklarını babasız, eşini kocasız bırakmak isteyen varsa Ömer, Resulullah Aleyhisselam'ın yolunda hicret ediyor. Ömer'le hesaplaşmak için peşimden gelsin diyen Ömer orada ağlıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, Hahuna tuskabul abarat. İbki ya Umar ibki. Ağla Ömer ağla. Burası gözyaşıyla günahların boşaldığı bir yerdir. Temizlendiği bir yerdir. Burada gözyaşı döken bundan sonra ağlamaz Ömer. Burada ağlayan ahirette ağlamaz Ömer. Burası Allah Azze ve Celle için gözlerin sel olup aktığı, boşaldığı bir yerdir. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim. Kardeşlerim, makam İbrahim orada, mültezem orada. Yani mültezem bize diyor ki, Kabe-i Muazzama'ya gel, orada dayan, yanağını koy, sadrını oraya daya, istiğfar et, günahlarını düşün, başkalarına deme. Ya Rabbi sana, yoluna, davana, bütün mevcudiyetimle teslim oldum diyerek o gözyaşların o halde gözünden boşalsın ve bundan sonra Allah'ın nizamına, kitabına, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine o Ömer radıyallahu anh nasıl oradaki gözyaşlarıyla söz verip bağlandıysa sen de öyle bağlan.